Merhabalar, Dış Politika Enstitüsü olarak güncel konularda sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine son dönemlerde giren ve Türkiye'nin özellikle konvansiyonel bir silahlı güç olarak onun ötesinde daha farklı bir güç kazanmaya neden olan insansız hava araçlarını ve silahlı hava araçları üzerine biraz konuşmak istiyorum. Bunun küresel boyutunu ve Türkiye'nin nasıl olaya yaklaştığını ve yaklaşması gerektiği konusunda bir analiz yapacağım. Tabii günümüzde bildiğimiz gibi insansız hava araçları birçok ülkenin kullandığı unsurlardan biri. Bu sadece bilgi toplama amacıyla değil, yani sivil anlamda değil, askeri anlamda da son dönemlerde özellikle çok kullanılan bir unsur haline geldi ve Türkiye'nin bölgesel çatışmalarda ve özellikle sınır ötesi operasyonlarda ve ayrılıkçı terör ile mücadelede terörün büyük oranda gerilemesine de neden olan bir yapıyı, insansız hava araçlarını ve silahlı insansız hava araçları hakkında önümüzdeki dakikalarda sizlere bilgi vereceğim, yorum yapacağım ve analiz yapacağım. Şimdi bütün dünya genelinde söylediğim gibi ülkeler, askerler ve özellikle devletlerin askeri güçlerine önemli bir katkı sağlamaya başladı bu insansız hava araçları. Çin bu konuda tüm dünyada lider konumunda. Önce bunun belirtilmesinde fayda var. Shenzhen ve Hangzhou şehirleri, ki ben bu iki şehri de Çin'de gördüm, İnsansız hava araçlarının en fazla üretildiği ve Çin'in dediğim gibi dünya genelinde bir öncü rol oynadığı şehirler. Ve bunlar özellikle Çin'in dışarıya ihracatında askeri ürünler anlamında çok önemli bir gelir kaynağı oluşturuyor. Ama Çin'in kendi içerisinde de tabii binlerce ama binlerce insansız hava aracı sivil amaçlı olarak toplumun kontrol edilmesi anlamında da kullanılıyor. Yani gittim, gördüm, onu da söyleyeyim. Şimdi burada şunu görmek lazım. Özellikle büyük savaş gemilerinin, Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde olan savaş gemilerini, South Carolina gibi veyahut da başka Roosevelt gibi büyük savaş isimli savaş gemilerinin günümüzde korona virüsüyle birlikte atıl kaldığını görüyoruz. Yani korona öncesi ve korona sonrası dönemde askeri anlamda da önemli değişiklikler olacak. Şöyle düşünün, Japonya mesela önümüzdeki dönemde G5 ile ilgili olarak yeni bir teknolojiye geçecek. Ama bunu yaparken tabii insansız hava araçları teknolojisini kastediyoruz. Ve bütün ülkelerin askeri envanterlerinde dediğim gibi bu yeni teknolojiler kullanılacak. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'ni burada özellikle bir ayrı çerçevede değerlendirmek lazım. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin insansız hava araçlarını üretmesi ve onları uygulamaya sokması şüphesiz ABD'nin en büyük güçlerinden biri ama ABD'nin çok pahalı ve sofistike şekilde üretmesi nedeniyle her ülkenin bunu alması tabii ki mümkün değil. Bunun da bilinmesinde fayda var. O nedenle özellikle son dönemlerde Rusya gibi, Çin gibi ülkeler bu kadar yüksek parayı ödeyemeyecek olan ülkelere bunları satıyorlar. Örneğin Rusya'nın son dönemlerde Mısır'a satmış olduğu insansız hava araçları gibi Akdeniz'in bundan sonra neredeyse tamamını kontrol edebilecek bir yapıya sahip geliyor bu durumda Mısır ve en önemlisi de Türkiye'nin Akdeniz'de tabii tek başına Mısır'ı bırakacak hali yok veyahut da Rusya'nın Suriye üzerinden bu coğrafyayı tek başına kontrol etmesine müsaade edecek hali yok. Yani Orta Doğu ve Akdeniz önümüzdeki dönemde insansız hava araçlarının ve silahlı insansız hava araçlarının bir çatışma alanı, bir deyim yerindeyse çatışma bölgesi olacağı gerçeğini beraberinde getiriyor. Öyle gözüküyor. Nasıl örnekler vermek gerekiyor diye sorarsak, mesela Yemen'den Libya'ya ve oradan Suriye'ye kadar olan bütün bu coğrafyada drone olarak tanımlanan bu insansız hava araçlarının ve silahlı insansız hava araçlarının kullanılmasındaki orana baktığımızda son birkaç yılda olağanüstü bir yükseklik, bir artış gösteriyor. Bu özellikle Suudi Arabistan'a yönelik olarak Yemen'deki Hutilerin İran kökenli olduğunu bildiğimiz, İran'ın desteklediği bir grubu. Onların özellikle Suudi Arabistan'ın petrol rafinerilerine yönelik yaptıkları saldırılar Suudi Arabistan'a o kadar çok zarar verdi ki bunlara karşı tabii Suudi Arabistan'ın hemen önlem alması gerekiyordu ve onlar da ABD destekli önlemlerini almaya başladılar. Ama burada bizim için önemli olan tabii nokta bütün bu çerçevede, yani Afganistan'dan Yemen'e, oradan Suriye'ye kadar olan bütün bu coğrafyada korona sonrası dönemde özellikle Tartışmalarda, yani bölgesel çatışmalarda, bölgesel krizlerde bunun çok önemli bir askeri unsur olarak kullanılacağı gerçeğidir. Sivil kullanım tabii ki dediğim gibi bir yana ama askeri açıdan silahlı insansız hava araçları özellikle Türkiye gibi Kuzey Suriye'de varlığını sürdüren, olası ayrılıkçı teröre karşı mücadele eden bir ülke olarak Türkiye'nin çok önemli bir gücü niteliğine dönüştü ve bu önemli. Biraz sonra bu işlerin arkasında olan ve bana göre Türkiye'nin askeri tarihine yapmış olduğu bu katkılarla geçecek olan Selçuk Bayraktar hakkında bir iki cümlede sarf etmek isteyeceğim. Tıpkı 1930'lu yıllardaki Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Hürkuş gibi başta olmak üzere birçok Türk uçağını, modelini geliştiren büyük mühendislerin, girişimcilerin olduğu gibi şimdi de özellikle sadece Suriye'de değil ama Libya'da da son dönemlerde Türkiye'nin elini güçlendiren, Türkiye'nin orada varlığını özellikle ulusal hükümet taraftarı olan güçlere vermiş olduğu destekle Hafter güçlerine karşı bir denge sağlamak ve onları yenme konusunda özellikle son dönemlerde elde ettikleri başarıları göz ardı etmemek lazım. Bu yeni bir çatışma alanı teknolojik anlamda da getiriyor. Neden? Çünkü Hafter güçlerini genelde Çinli Wing Loong isimli silahlı insansız hava araçlarını kullanıyor. Yani nerede bakarsanız bakın konvansiyonel güçlerin yanı sıra havada bir dronlar savaşı, bir insansız hava araçları savaşı yaşanıyor. Tabii bunu şöyle de görmek lazım. Çin gibi, Rusya gibi ülkeler artık Orta Doğu'ya girdiler ve Avrupalı ve ABD'li firmaların veyahut da askeri güçlerin tek başına bu coğrafyada havayı da kontrol etmeleri, gökyüzünü kontrol etmeleri artık söz konusu olmayacak gibi gözüküyor. Bunun bir nedeni de dediğim gibi özellikle Türkiye gibi yeni bir askeri unsurun o coğrafyada varlık göstermeye başlaması. Kim nasıl bir varlık gösteriyor Türkiye orada? Bayraktar TB2 olarak bildiğimiz ve Anka S olarak da yine bir başka model Özellikle Zeytin Dalı Harekatı'nda olsun, Barış Pınarı Operasyonu'nda olsun kullanıldı. Türkiye'nin insansız hava araçlarını hem kontrol hem de silahlı insansız hava araçlarını terörle mücadelede kullanması, İdlib'den başlayarak bütün o coğrafyayı Türkiye'nin herhangi bir şekilde kendisine yönelik olası bir tehdidi bertaraf etmek için etkili bir şekilde kullanmış olması çok önemli. İdlib örneğini belki biraz daha açabiliriz bu çerçevede. İdlib'de mesela Esad güçlerine yönelik olarak Türkiye'nin verdiği zarar çok önemli. Rusya ile Türkiye arasında İdlib'in geleceği konusunda nasıl bir politika takip edecekleri, oradaki radikal unsurları nasıl temizleyecekleri, Türkiye'nin burada ne kadar katkı sağlayacağı sorusu hep gündemdeydi. Görüldüğü kadarıyla özellikle şimdi ve gelecekte Suriye'nin kuzeyinden başlayıp ta Akdeniz'e, Kıbrıs'a ve oradan Kuzey Afrika'ya kadar olacak olan bütün bu coğrafyada Türkiye'nin bir yeni güç kazanımı olarak görülmeli bu son yapılan silahsız ve silahlı insansız hava araçları. Bunu belki bir örnekle açıklamak istiyorum. 2011 yılında Berlin'de bir Alman firmasıyla toplantıda dönemin Savunma Bakanı Vecdi Gönül, dönemin Savunma Sanayi Müsteşarı ve yardımcısıyla birlikte ben müzakerelerde yan bir uzman çevirmen olarak bulundum. Mesela Sayın Vecdi Gönül Alman tarafına şöyle dedi. Bana Hüseyin lütfen çevirir misin diye söyledi. Biz dedi terörle mücadele konusunda kararlıyız. Geriye adım atmayacağız. İnsansız hava araçlarına ihtiyacımız var. İsrailler 4 tane Heron verdi. 2 tanesi sürekli tamirde çalışmıyor. 2 tanesi de bize yeterli değil. Almanlar, Alman firması bize silahsız hava aracı yanı sıra silahlı hava aracı yapabilir mi? Yani bunu bize sağlayabilirler mi diye sordu. Ben de bunu Alman tarafına aktardım. Alman tarafı şöyle dedi. Biz teknik olarak bunu yaparız ama bunu mecliste, Alman meclisinde siyasi olarak kabul ettirmemiz çok zor. Çünkü Sosyal Demokratlar karşı, Yeşiller Partisi karşı, Sol Parti karşı biz bunu büyük bir olasılıkla meclisten geçiremeyiz dedi. Ama size insansız hava araçlarını yapabiliriz. Yani silahlı olanları yapamayız. Vecdi Bey dedi ki bizim ihtiyacımız Şu anda silahlı insansız hava aracı. Çünkü bizim terörle mücadele etmemiz lazım. Ayrılıkçı bir terör var. Sınırlarımızı kontrol etmekte zorlanıyoruz. Vurkaç taktiğiyle gelip gidiyorlar. Bizim buna ihtiyacımız var. Ve şöyle dedi bana dönerek, Hüseyin dedi, şöyle bir çevirir misin? Biz size bu öneriyi getirdik. Siz siyasi nedenlerle kabul etmiyorsunuz. O zaman biz de kendi silahlarımızı kendimiz yaparız dedi ve bence 2010-2011 yılı bu anlamda Türkiye'nin zihinsel, askeri anlamda zihinsel dönüşümünde önemli bir tarih olarak görülmeli ve yaklaşık 9 yıllık işte bu süre içerisinde Türkiye bugün için önemli bir insansız hava aracı, silahlı insansız hava aracı yapmakta önemli bir noktaya geldi ve bu dediğim gibi Türkiye'nin daha da güçlenmesi anlamına geliyor. Korona sonrası dönemde benim de gördüğüm kadarıyla Türkiye bu konuda geri adım atmayacak ama şöyle bir sorunla karşılaşacak tabii. Orta Doğu'da Çin ve Rus insansız hava araçlarını kullanan Türkiye'nin içinde büyük bir olasılıkla bulunacağı, gerginlik içinde olacağı ülkelerle bir çatışma söz konusu olabilir. Öyle bir durum ortaya çıkarsa tabii nasıl bir önlem alınacak onu göreceğiz. Ama o noktaya doğru gidilebileceğinin işaretleri var. Burada tabii İsrail'i özellikle vurgulamak lazım. İsrail Türkiye'ye bütün 90'lı yıllarda ve 2000'li yıllarda büyük oranda yardımcı olmuştu. Ama İsrail'in de Türkiye'yi özellikle bu sektörde kontrol altına almak istediğini ve Türkiye'ye çok sınırlı sayıda insansız hava aracı verdiğini söylemekte fayda var. Türkiye'nin bir başka ifadeyle terörle mücadelede hep bir eksikliği vardı. Şimdi bu eksikliği Türkiye kendi başına çözmüş durumda. Bu çok önemli bir gelişme. Korona sonrası dönem için tabii konvansiyonel güçlerin politikalarını yeniden gözden geçireceğini söylüyoruz. Unutmadan şunu da söylemek lazım. Tabii Türkiye artık sadece üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda başka ülkelere de satıyor. Bunlardan bir tanesi Ukrayna mesela. Türkiye önümüzdeki dönemde savunma sanayi sektöründe son yıllarda elde ettiği kazanımları, başarıları, deneyimleri üretim anlamında söylüyorum, dışarıya satma konusunda yeni bir başarılı politika uygulayacak gibi gözüküyor ve Türkiye'nin çok ihtiyacı olduğu teknoloji transferini, ihracını yapacak ve Türkiye'ye hem gelir kazandıracak hem de Türkiye'nin dışarıya ödemesi, bu silahlar için ödemesi gereken paranın ülke içinde kalması ve Türkiye'nin kendi teknolojisini geliştirmesine katkı sunmasını sağlayacak diye düşünüyorum. Tabii dünyanın birçok bölgesindeki kontrol anlamında söylüyorum. Havadan kontrol, bilgi değişimi yapma uydularla tabii yapılıyor ama dronlarla tabii daha da iyi yapılıyor. Örneğin Çin denizinde, Malakka Boğazı'nda, Umman Körfezi ve Aden'de, Körfez'in kendi içinde, İran Körfezi'nde ve tabii ki Akdeniz ve Ege'de bu çok kullanılıyor. Şunu da tabii vurgulamakta fayda var. Batı dünyası genel anlamda Çin'in çok yoğun bir şekilde drone üretmesi, insansız hava araçları üretmesi ve bunları toplumun hemen hemen kontrolünden eve herhangi bir ihtiyacı karşılamak için bir taşıyıcı olarak dahi kullandığı bu araçları daha ucuza mal ettiği için bir ön almış durumda. Yani Çin bu konuda da ön almış durumda ve Batı Çin'in biraz gerisinde kalmış durumda. Yani Avrupa'da bu kadar mesela yok. Rusya'da da yok. Türkiye'nin dediğim gibi bu konuda teknolojiye uyum sağlama yeteneği çok önemli. Yani hem toplum olarak hem de askeri yetenekler açısından tabii bunu söylüyorum. Ama tabii önümüzdeki dönemde Türkiye'nin de dünyanın da öyle gözüküyor ki bu drone teknolojisinden büyük oranda faydalanacağı günler geliyor. Kaçınılmaz. O nedenle askeri doktrinlerin de yeniden belki revize edilmesi, gözden geçirilmesi gereken bir sürece giriyoruz. Peki nasıl oldu da Türkiye bunu başardı sorusu çok önemli. Son dönemlerde ismi çok duyulan, savunma sanayi çevrelerinde özellikle hayranlıkla da takip edilen Selçuk Bayraktar ismini söylemek istiyorum. Selçuk Bayraktar genç bir mühendis. Son 5-6 yıldır özellikle bu konuya çok büyük hem bireysel olarak yatırım yapan hem de devlet desteğiyle bu işi başarmaya çalışan, bana göre de Türkiye'nin ileriye yönelik tarihini yazacaklar açısından ulusal bir kahraman olarak görülecek olan kişilerden biri. Bunu şu anlamda söylüyorum. Tarihte örneği olduğu için Atatürk döneminden örnekler vermiştim.
Bugün içinde Türkiye'nin belki de terörle mücadelede en zayıf kaldığı yönlerden biri bilgi toplama ve teröristlerin hareketlerini kontrol etmekteki bilgi akışının sağlanamamasında yatıyordu. Bununla başarıldı ve bana göre Selçuk Bayraktar Türk askeri tarihine bu anlamda damgasını vurdu. Özellikle Zeytin Dalı Operasyonu'nda ve Barış Pınarı Operasyonu'nda elde edilen bilgiler ve askeri başarı tabii ki Türk askeri tarihine şu anda geçmiş durumda, yazılmış durumda. Şunu görmek lazım. Türkiye'nin 21. yüzyılda genç mühendislere, genç girişimlere çok ihtiyacı var. Türkiye'nin savunma sanayi 1985'ten itibaren önemli bir millileşme süreci çerçevesinde Batı'ya veyahut da başka ülkelere bağlı olmasına rağmen birçok sektörde yine de Türkiye bu konuda bağımsız, mümkün olduğunca bağımsız bir hale gelmeye çalışmaktadır. Hele hele Türkiye'nin dediğim gibi Batı ile NATO içerisinde olan genel ittifak ilişkileri veyahut da ABD ile olan ikili ilişkilerine baktığımızda askeri sektör alanında Türkiye'nin bu ülkelere bağımlılığı dediğim gibi büyük oranda devam etmekle birlikte %60, %70'lere varan Türkiye'nin askeri gereksinimlerini kendi başına karşılayabildiği bir sürece girdik. Bunun artıları ve eksilerini bir kenara bırakarak geçmişten bugüne bir perspektif eğer çizersek, 1975'ten diyelim ki bugüne kadar aldığımız noktaya baktığımızda genel eğilim Türkiye'nin bu konuda önemli bir başarı yakaladığı gerçeğidir. Yeter mi? Yetmez. Ama Türkiye bu anlamda emekleyen değil, artık yürümeye başlayan bir ülke haline geldi ve unutmamak lazım ki son dönemlerde Türkiye'nin büyük firmaları, yani Aselsan'dan, Havelsan'a, TAİ'den, Roketsan'a kadar birçok firmamız uluslararası alanda rekabet etme gücüne kavuştu. Örneğin Aselsan, eğer somut bir örnek vermek gerekirse dünyanın 56. büyük şirketi haline geldi. Bunun yanı sıra sivil girişimcilerin savunma sektöründe çok önemli bir rol oynamaya başladığını görüyoruz. Bu sayının daha da artması bekleniyor.
Kolay değil tabii bu sektörlerde uluslararası alanda rekabet etmek ama hiç rekabet edememekten rekabet edebilir duruma gelmek bana göre önemli bir nokta, önemli bir gelişme. O nedenle korona sonrası dönemde hem küresel anlamda hem de bölgesel anlamda ülkelerin savunma sanayi sektöründe yapacakları atılımlar, değişimler şüphesiz çok önemli olacak. Türkiye bu konuda kendini daha az bağımlı hale getirebilecek politikalar üretmeye başladı diye düşünüyorum. Selçuk Bayraktar gibi çok sayıda diğer sektörlerde, savunma sektörünün değişik alanlarında çalışan nice ulusal kahraman niteliğinde olan mühendislerimiz, girişimcilerimiz var. Ama bugün için tabii bir değerlendirme yaparsak savunma sanayi özellikle şimdiki hükümetin 2015 yılı programına da baktığımızda üzerinde yatırım yapılması ve geliştirilmesi gereken en önemli sektörlerden biri olarak zaten hükümet programına da girmiş durumda. Biz tabii Türkiye'deki savunma sanayinin tarihini okuyan, araştıran kişiler olarak kıyaslama da yapabiliyoruz. Uluslararası alandaki gelişmeleri takip ediyoruz. Mesela Türkiye'nin çok önemli bir stratejik tercihi olarak şunu görüyoruz. Türkiye satmalı mı? Yani yoksa üretmeli mi? İkisini birden yapan bir duruma geldi. Türkiye hem dışarıdan mümkün olduğunca az almalı, paramızın dışarıya gitmemesi için, ama hem de yeni pazarlara açılması gerekiyor ve Türkiye bu konuda dediğim gibi işte bütün zorluklara rağmen işte azımsanmayacak bir noktaya geliyor ama yeterli mi? Değil. Daha fazla çalışmak, daha iyi teknolojileri geliştirmek gerekiyor. O konuda da Türkiye'nin inovasyon başta olmak üzere bu sağlık sektöründe, savunma sektöründe hem daha fazla mühendis yetiştirme hem de daha fazla üretim yapıp dünya pazarlarına açılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama sonuç itibariyle nereden bakarsak bakalım bugün için Çin'in dünyada drone üretmede bir numaralı ülke olduğunu biliyoruz. Ama Türkiye'nin de son dönemlerdeki yapmış olduğu bu girişimlerle, insansız hava araçlarıyla, silahlı insansız hava araçlarını üretmekle hem bölgesel hem de küresel anlamda Türkiye'nin savunmasına ve güçlenmesine katkıda bulunmuştur.
Bugünlük bu analizimizde savunma sanayi sektörüne yönelik oldu. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.